Derbi sonrasında Galatasaray Başkanı Dursun Özbek ve Sportif A Ş Başkan Vekili Abdullah Kavukcu federasyonu ziyaret etti.
Evet.
Gündem maddesi de hakem Yasin Kol.
Doğru.
Çok ciddi bir tepki var Galatasaray camiasında.
Gittiler. Ee, İbrahim Hacıosmanoğlu, Mecnun Odyakmaz ve Fuat Bey, Fuat Göktaş, hukuktan sorumlu başkan yardımcısı. Üçü Dursun Özbek'le Abdullah Kavukçu'yu ağırlıyorlar. Görüntüleri göstermişler. Burada mağdur olduk, şurada şöyle oldu, burada böyle oldu diye. Onlar da faulün, yani Skriniar'ın Sara pozisyondaki atlanmış faulün, kartın, sarı kartın ciddi bir hata olduğunu, bunun bir hakem hatası olduğunu söylemişler ve kabul etmişler. Duyduğumuz kadarıyla. Sonra Galatasaray tabii maçlarımızda Yasin istemiyoruz. Bir süre gelmesin demişler. Federasyon da demiş ki, federasyon tarafı da demiş ki ya bu evet yetenekli bir hakem olmayabilir, bazı problemler olabilir. Bu maçta da şöyle işte sizin o Skriniar Sara pozisyonunda ciddi bir hatası olmuş olabilir ama güvenilir bir adam. İşte bizim hep anlattığımız gibi. Keşke bunlardan bir iki tane daha olsa. Biz Yasin'in bu anlamda tutuyoruz ve arkasındayız. Daha da Yasin'in gelişecek, gelişeceğine diye inanıyoruz. Keşke Yasin gibi iki üç tane daha güvenilir hakem olsa da biz de daha gönül rahatlığıyla alternatif hakemleri atasak gibisinden bir konuşma olmuş. Yani bu işlerde bir on beş dakika sürmüş. Aşağı yukarı kırk beş dakikalık görüşmenin on beş dakikası Yasin Kol mevzusu olmuş.